Yani kadın gibi dedikodu yapıyor. İlle zıplatalım mı yani? Hepinizi burada tek tek zıplatayım mı yani? Onu mu istiyorsunuz?
Yani adamın yaptığı bir değil, iki değil, üç değil. Ben artık çekemiyorum Mustafa'yı. Burama kadar geldi. Bu masayı da ayıracağım. Başka bir masa kuracağım kendime. Artık orada sandalyede oturacağım. Vallahi Mustafa geçen yarışmalarda bir baklava işi vardı. Hatırlarsınız. Adam löp löp götürüyor. Hiç düşünmüyor ki yanındakini bu az mı yedi, çok mu yedi? Aslında orada sayılı baklava var. Aldı götürdü. Yemesi hiçbir şey değil. Bütün yarışmalarda bir de adam kusuyor. Bildiğin hö diye kusuyor.
Yarışmalarda bilmem ağda yapar, bilmem başka bir şey yapar, saçma sapan hareketler yapar, esprileri çok kötü. Yani bu kadar da olmaz arkadaşım ya. Bu kadar olmaz ya.
Mustafa'ya iki dakika adam ol desem dönüp bana kaç dakikam kaldı diye söyleyecek. <laughs> İnanamıyorum. Böyle bir adam olmaz.
Evet arkadaşlar, yine bir ödül oyunundayız. Öncelikle Emre'ye sormak istiyorum. Açlıkla aran nasıl bu sıralar Emre?
Hocam geçen haftadan beri bir şey yemedik. Geçen yarışmadan bu yana. Biliyorsunuz bir de ben masamı ve sandalyemi ayırdım artık. Bunlarla muhatap olmuyorum. Allah da muhatap ettirmesin inşallah. Ee, dün akşam sadece bir pilav yedik. O da lapaydı. Pilav lapa. Öpsün sizi papa. <laughs>
Ne yapıyorsun ya? Hocam açlığa her şeye katlanıyoruz da. Yani bu şakalara nasıl katlanacağız biz ya bu kadar zaman burada?
Evet Mustafa, belki haklı olabilirsin ama Emre'nin de tarzı bu. Öncelikle ee, yarışmanın gereği olaraktan sizlere ödülümüzü göstermek istiyorum. Açalım mı arkadaşlar ödülümüzü?
Evet.
Ben açmam.
Açalım mı?
Evet.
Evet, açıyoruz arkadaşlar o zaman. Açalım mı? Tekrar soruyorum.
Evet.
Evet, aç Emre o zaman. Evet Mustafa, sen hiç sevinmedin.
Bu mudur hocam?
Evet, leblebi.
Aç karnına leblebi mi yiyeceğiz?
Evet, birazcık açlığınızı bastırır diye umuyorum. Evet, elimdeki leblebilerden buradan size atacağım. Siz ağzınızla ellerinizi kullanmadan yakalayacaksınız. üç tane yakalayan kazanır, ödülü alır. Anlaşılmayan bir yer yoktur diye umuyorum.
Yok hocam.
Anladım.
Evet, o zaman yarışmamıza başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız?
Hazırız hocam.
Kime doğru atacaksınız leblebiyi?
Ortaya doğru atacağım.
Ortada çarpışırsak ne oluyor?
Evet arkadaşlar.
Hocam. Yerden almıyoruz değil mi?
Dişime çarptı.
Hayır, yerden almıyorsunuz.
Oo, ortaya atmıyorsunuz ki. Ah. İyice sinirlenmeye başlıyorum.
Evet, Emre bir oldu.
Hocam yere atın isterseniz.
Evet, Mustafa da bir oldu. Oyun hala bir bir. Ve Mustafa iki oldu. Mustafa iki oldu. Emre sen ne yapıyorsun?
Hocam yere düştü, çok açım, lapa pilav. Ondan yedim bir tane kokonat. Onu atma.
Evet, Emre iki oldu. Durum iki iki. Bir tane daha yiyen kazanacak. Çok heyecanlı. Bakalım Mustafa mı Emre mi? Ve Mustafa kazanıyor.
Her zaman gibi ben kazandım hocam.
Mustafa kazanıyor. Evet Emre, öncelikle sana söz hakkı vermek istiyorum. Kaybettim bugün. Neler söyleyeceksin bize?
Hocam bir hafta daha aç kalacağız. Ama önemli olan dokunulmazlık. Bundan sonraki yarışmalarda daha başarılı olacağıma inanıyorum. Ama şunu unutmayalım ki toprağa düşer Cemre, her daim şampiyon olsun Emre.
Evet Mustafa, kazandın.
Hocam görüyorsunuz nelere katlanıyoruz. Görüyorsunuz yaptığı şakalara bak. Kazandım kazandığıma bile sevinemiyorum ya. Yani bu nasıl bir karakter, nasıl bir tip Allah'ım.
Evet arkadaşlar, Mustafa ödülünü alıp gidebilirsin. Emre sen de gidebilirsin. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.